Enver Demirel Bey gerçekten üreten belediye ve üretken belediyeci adına çok büyük emek sarf etmiş ve model bir insandır. Yani bu gördüğünüz eser dünyada tektir.
Tek. Evet.
Bu eserin bir başka yapılan yerde Kıbrıs yapılmıştır. Kıbrıs Cumhurbaşkanı burada ziyaretinde Kıbrıs'ın tarihiyle ilgili rica etmiştir. O da sağ olsun yap gitti başkanım. Ay on beşi nasip olursa açılışları da var olacaklar. İşte böyle yemek yerken de çok şey seyrettiniz, oradaki yapan hizmetleri seyrettiniz. Ee, hakikaten bütün projeleri, mesela engellerle ilgili yapmış olduğu şey dünyada ilk ve tek yapmış olduğu hizmetlerin pek çoğu.
Siz arkadaşlar değil mi?
Mütevazi, bizler gibi rahat bir belediye başkanımız, örneğimiz de bizim. Allah yolunu bahtını açık etsin. Hepimiz gurur, hepimizin gururu. Hepimize de kapısını açar. Özellikle Afyonkarahisar'a daha bir <laughs> özellik sağlar sağ olsun. Bugün genel başkanımıza gruba geldi arkadaşlarımız.
Evet.
Onlar da beraber bir yemek yememiz gerekecekti tabii ki, misafirimizsiniz.
Hoş geldiniz.
Orayı düşündük, orada daha ederiz diye. Orada da buraya dolaşırız diye geldik. Bize bir miktar tarihi noktaya alacaklar. Ben başkanımıza sözü bırakıyorum. Artık bir saat konuşurum da söyleyeyim size.
En aşağı.
Hala bizde, bunlar hep bizde. Evet. Herhalde geleceklerimiz tamamlandı değil mi?
Tamam başkanım, Ahmet Başkan.
Şu mikrofonu ver bana.
Tamam.
Evet. Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, İl Başkanımız, diğer misafirlerimiz öncelikle hoş geldiniz. Şu anda Etimesgut'ta Yeni Bağlıca mahallemizde kurulu bulunan Türk Tarih Müzesi ve Parkı'ndayız. Burayı, burayı iki bin yirmi bir yılında hizmete açtık. Sayın Genel Başkanımızın katılımıyla hizmete açtık. Ve yapımı da yaklaşık dört yıla yakın sürdü. Düğmeye bastık yapalım dedik, başladık, dört yıla yakın sürdü. Ama projelendirilmesi, planlanması bir buçuk iki yılda öyle. Dolayısıyla yaklaşık beş yılın üzerinde bir çalışmayı gerçekleştirdik ve böyle bir eser ortaya çıktı. Burası yaklaşık altmış bin metrekare, altmış dönüm.
Gezecek göreceksiniz. Şimdi altı bin metrekaresi kapalı müze. Burada Türk tarihi ele alındı. Burada bir bilim kurulu var. Ben içeride size bilgi vereceğim de. Ama kısaca gezerken bu bilgilerle gezin, görün burayı. Burada bir bilim kurulu var. Tarihçilerden oluşan, sanatçılardan oluşan. Bu bilim kurulunun başında da Yeditepe Üniversitesi'nin Tarih Bölüm Başkanı Ahmet Taşağıl Hoca var. Dolayısıyla bunun nezaretinde, bunların nezaretinde yapılmış tarihi verilere, gerçeklere uygun bir müzedir burası. Burası bizim ecdadı tarihte binlerce yıllık medeniyeti Ergenekon'dan itibaren alıp Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar getirip orada noktaladığımız bir tarih müzesidir burada. Burada dönem dönem tarihteki belirli dönemleri, belirli kahramanları, her alanda ilim, bilim insanlarını anlatan çok önemli bir e, müze. Bu müze, evet, Türkiye'de bir benzeri yok. Türk coğrafyasında da bir benzeri yok. Dolayısıyla Türk coğrafyasında ve Türkiye'de bir benzeri olmayınca elin İngiliz'i, Alman'ı, Fransız'da herhalde bizim böyle bir Türk Tarih Müzesi'ni yapacak halleri yok. Onun için Sayın Vekilim ifade etti, dünyada tek diyebilirsiniz. Dolayısıyla burada bizim çocuklarımız, özellikle bizim insanımızı ve çocuklarımızı, gençlerimizi tarihlerini dokunarak öğrenmesi adına, dokunarak öğrenmesi adına e, bu yapı gerçekleştirilmiştir. Bu inşaat gerçekleştirilmiştir. Bu müze gerçekleştirilmiştir. Şimdi bunu tabii ki bir dönemlik bir belediye başkanı ne yapması mümkün değil. Benim gibi en az böyle üç dört dönem belediye başkanlığı yapması lazım. Bu benim dördüncü dönem belediye başkanlığı. O da yetmez. Bir kere bu davaya gönül vermiş birisi olması lazım. Birileri olması lazım. Şimdi biz Ankara'nın göbeğinde Etimesgut'ta dört dönem belediye başkanlığı yapacaksın. Eğer böyle bir eser yapmasaydık olmazdı. Dolayısıyla bize nasip oldu bu. Tabii biz bu şehirde onlarca hizmet yaptık. Yüzlerce hizmet yaptık. Vatandaşın her türlü hizmetini karşıladık. Bundan rahat olun. Yani sonuç itibariyle altı yüz elli bin nüfuslu büyük bir şehir burası. Ama bu tür eserler
Başkanım yüz daha olsa Afyon'un tamamı.
efendim
yedi yüz elli bin Afyon.
yüz bin daha artsa Afyon'un tamamı.
önümüzdeki yılda öyle oluruz.
O zaman arkadaşlar
Büyükşehir tek başına.
Tabii. Önümüzdeki yılda öyle oluruz.
geride kalmamamız gerekiyor ona göre.
Şimdi burada burada resmi rakamlarda altı yüz on beş bin ama bizim nüfusumuz şu anda altı yüz elli binin üzerinde. Depremzedelerimiz neydi var? Dolayısıyla sevgili hemşehrilerim, sayın başkanlar, Ee, burayı gezerken burada bizim tarihimizi, dedim ya, özellikle gençlerimize ve çocuklarımıza dokunarak öğrenmesini öğretiyoruz. Bura bir üniversite gibi algılayın. Bizim en büyük sıkıntımız, bu milletin en büyük sıkıntısı bizim kendi değerlerimizden uzaklaşmamızdır. Bundan dolayı kavga ediyoruz. Dolayısıyla bu girişte de iki tane heykel görüyorsunuz. Bu gördüğünüz heykelleri de biz kendimiz yaptık. Hepsini, burada gördüğünüz heykelleri kendimiz yaptık. Mesela burada girişte iki tane heykel var. Birisi hatun kişi, birisi de er kişi. Kim bunlar? Birisi o Göktürk Kağan'ı Bilge Kağan. Göktürk devletini kuran değil. İkinci Kağan'ı Bilge Kağan. Bu da onun eşi, hanımı. Dolayısıyla biz her ikisini buraya koyduk ve karşılıyor, gelen misafirlerimizi karşılıyor. Sebep? Şimdi es-, en eskiye gittiğimizde bunları koyduk. Türk toplumunda dikkat edin, atların her hareketi de aynıdır. Heykeller eşittir. Ve burada Türk toplumunda kadın erkek her zaman yan yana olmuş. Hiçbir zaman bizim toplumumuzda erkek kadını geri plana itmemiş. Kadın geri planda kalmamış. Kadın yönetimde olmuş, devlet yönetmiş. Devleti yöneten kanunun yanında, yanı başında durmuş. Alınan kararlara ortak olmuş. Yabancı misyonları karşılamış, yeri gelmiş. Dolayısıyla İslamiyet'ten sonra da böyle olmuş. Ama ne zaman bu zaman içerisinde bizim toplumumuzun, geleneğimizin, göreneğimizin bir şeyi değil bu. Kadını ikinci plana itmeye başlamışız. Bu doğru değil ama Cumhuriyet'le birlikte biraz daha bu konu halledilmiş durumda. Şimdi onun için burada bilgi notları var mesela. Panolar var. Şimdi bu her heykelde, her e, kompozisyonda bilgi notları vardır. Mesela burada nedir? İl itmiş Bilge Hatun. İşte devlette ikinci Göktürk Kağanlığı, ünvanı Hatun. Mesela burada bilgiler var. Bir de şu kısa bilgilerin İngilizcesi vardır alt kısımda. Gelen yabancı misafirlerin de konuyu anlaması adına çok kısa da bir İngilizce not da vardır. Altı kare şey artı kare kodu vardır. İnsanlar buradan da e, telefonla rahatlıkla dinleyebilir. Dediğim gibi buradaki her eser, her çalışma Tarihi yerlere uygundur. Bu kapsamda e, burayı gezerken lütfen biraz zamanınız nasıldır bilmiyorum başkanım.
Başkanım, e, bakanlıklara falan uğrayacaklar arkadaşlar. Gidecekler, bakanlıklara falan uğrayacaklar.
Efendim?
Sağ olsun gelmişken belediye başkanlarımızın.
Belediye başkanı da. Tamam.
E, siz böyle
Yani ne kadar zamanlar var?
beş saat var galiba.
Yani burada e, zaman e,
<laughs> Vallahi sınırsız ama burada bunlar sınırlı. Çünkü altına gidecek önce var bir kere.
tamam. Yani ama şimdi buraya gelmişken burayı görsünler.
Tabii yemeği yediniz ya.
Belediye başkanları gidecekse gitsin bakanlar.
Yemeği yedin ya. Mecburen dinleyeceksiniz orada.
Yani sen mi götüreceksin bakanları?
<laughs> Yok. Başkanım.
Evet ama diğer arkadaşlar burayı muhakkak görsünler, gelsinler.
Zaten gezdi şöyle bitti.
Şimdi burada şöyle yapacağız. Bizim rehberlerimiz var.
Tamam.
yirmişer yirmi üçer kişilik gruplar alacaklar şimdi.
Tamam.
Bu girişten ben hallettim. Şimdi şöyle gelin bakayım. Buradaki rehber arkadaşlarından birisi. Mesela Mehmet, sen al grubunu şuradan devam et.
Mehmet o sen orada kal. Al.
Hani senin bu mu senin?
Sen buradan bu buradan. Hadi yürü arkadaşlar.
Hani senin? Oradan bir yirmi yirmi beş kişilik grup oraya girsin.
Orada
Hadi hemen başlayın ki ikinci grubu göndereceğiz.
Tamam. Nerede başkanım?
Tamam. Burada tamam. Evet, onun onu seslendirme elinde mi Mehmet? Gelin siz bir dakika gelin.
Elinde baş.
Yeter orası.
Elinde başkanım.
Durun, şurada ikinci grubu oluşturun.
Cansel, geç hemen. Buyurun, buyurun hocam. Cansel Hanım'la beraber.
İkinci grup oluşturduk. İkinci grup.
Cansel Hanım eşlik edecek sizlere.
Buyurun biz devam edebiliriz.
İkinci grup.
Tamam.
Hadi ikinci grup. İkinci grup gelsin.
Gel sen gel arkadaşlar.
O da gruba girdi.
Nerede? Osman Kağan.
Değerli misafirlerimiz, Etimesgut Belediyesi'ne ait Türk Tarih Müzesi ve Parkı'na tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Müzemizde sekiz adet yazıt replikası bulunuyor. Bunlardan ilki Terkin Teryant yazıtı. Uygur Devleti'ne ait. Uygur Devleti'nin kurucusu Kutluk Bilge Külkan'a ait. Dört parçadan oluşuyor görmüş olduğunuz üzere.
Bunlar emmi diyor.
Altında kaplumbağa kaidesi var. Kaplumbağa uzun ömürlü yaşayan dayanıklı bir hayvandır. Devletin uzun ömürlü ve sağlam yapıda olması temenni edilerek altına kaplumbağa kaidesi yapılmıştır. Hemen Türklerin bilinen ilk hükümdarı Alper Tunga'yı görüyorsunuz. Tunga'nın kelime anlamı kaplan demek. Başındaki kaplan postu bu yüzden. Elindeki kılıcı Makina Kingra kılıcı.
Tamam değil.
Savaş tanrısını temsil ediyor.
Bu taşlar emin de diyor böyle bir daha bir daha var ya.
Turan takdirinde mucittir. Devam edebiliriz. Türklerin ilk kadın savaşçı lideri ve hükümdarı olan Tomris Hatun'u görüyorsunuz. Tomris'in kelime anlamı demir temir demek. Öz Türkçe bir kelimedir. Esareti kabul etmeyerek bağımsızlığın önemli bir ismi olmuştur. Kafasında tuğrul kuşunu görüyorsunuz. O da egemenliği sembolize etmektedir.
Doğru.
Türk adıyla kurulan ilk Türk devletimiz Göktürk Devleti'ne ait kağanlarımız var bu yolda. Göktürk Devleti'nin kurucusu Bumin Kağan'ın oğulları Mukan Kağan ve Taspar Kağan'ı görüyorsunuz. Mukan Kağan Çin kaynaklarında hakkında en çok bilgi verilen kağandır. Devletin sınırlarını genişleten kağandır. Devletin en parlak dönemini yaşatan kağandır. Daha sonra kardeş Taspar Kağan göreve geçiyor. Elindeki kurt başlığı Türklerin ikinci tuğ, ikinci bayrağı niteliğindedir. Devam edebiliriz. Arkada tarihi ismini altın harflerle yazdırmış olan Kürşat ve Kırkçerisini görmektesiniz. Göktürk Devleti Doğu ve Batı kanadına ayrılarak, ikiye ayrılarak yönetiliyor. Doğu kanadını İşbara Kağan yönetiyor. Bir diğer Türk prensesimiz başka bir devlete gelin olarak, kraliçe olarak giden ve tarihte bir ilki gerçekleştiren Asena Hatun'u görüyorsunuz.
Değil.
Türk tarihinin en eski yazılı belgelerinden Tonyukuk bir ve Tonyukuk iki yazıtlarını görüyorsunuz. Vezir Tonyukuk adına yazıp dikiliyor. Bu yazıtlar otuz beş satıra yirmi yedi satırda Türklerin ilk kullandığı alfabe Göktürk alfabesidir. Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Tonyuk'un hayatı, Göktürk kültürü, Göktürk kanunları ve Göktürk kültürüyle ilgili bilgiler veriliyor.
Tarihte yapar.
Birinci Göktürk Devleti yıkılıyor ve ikinci Göktürk Devleti kuruluyor. Kurucusu Kutluk Kağan, derleyen toplayan anlamına gelen ili ülkeyi tekrar derleyip topladığı için İlteriş unvanını alıyor. Buna o yolda yardımcı olan vezirimiz Tonyuk Aşağıda adına yazıtlar görmüş olduğumuz bilinen ilk tarihçimiz ve yazarımızdır. Karşıda Türklerin tarih sahnesine çıkışını anlatan Ergenekon destanını görüyorsunuz. Düşman kavimlerin baskısından bunalan Türkler Ergenekon bölgesi adını verdiğimiz yere gidip dar bir dağın yamacında yüzyıllarca yaşıyorlar.
Burada gördün mü? Ha.
Nüfusları çoğalıyor ve tekrar Anadolu'ya dönmek istiyorlar. Bunu da kurdun yol göstermesiyle Demirden Dağı keşfedip eriterek kendilerine yol açarak yapıyorlar.
Ha, Türk gibi.
Başkanımızın da girişte anlattığı Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin var burada. Yaptığı bir savaşta, Çin'le yaptığı bir savaşta üç atını kaybetmesine rağmen, ok yağmurlarına tutulmasına rağmen Çinliler tarafından yenilemiyor ve Çin kaynaklarını yenilmez savaşçı olarak yazıyor.
Allah razı olsun. Bugün bunları yumuşak kanka sever.
Yine Uygur Devleti'ne ait bir yazıt replikamız var. Moyunçor yazıtı. Uygur Devleti'nin kurucusu Kutluk Bilge Kül Kağan'ın oğlu Moyunçor adına yazılıp dikiliyor. elli iki satır ile en hacimli yazıt olma özelliğini taşıyor. Yine Göktürk alfabesiyle yazılmıştır. Büyük Selçuklu hükümdarlarından Melikşah'ın oğlu Sultan Sencer'i görüyorsunuz hemen karşıda. Yaklaşık kırk yıl devleti yönetmiştir. Horasan valiliği yapmıştır. bin yetmiş beş yılında Bizans'ın elinden İznik ve İzmit'i alarak bin yetmiş yedi yılında İznik merkezli Anadolu Selçuklu Devleti'ni kuran e, Malazgirt Zaferi'nden sonra Türk birliklerine, Anadolu'ya gelen Türk birliklerine liderlik eden Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı görüyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin kurucu fikir adamlarından Şeyh Edebali, Osman Gazi'nin kayınpederidir. Ahi Şeyh'tir.
Osmanlı sultanlarımızın bulunduğu yol. İlki Yıldırım Beyazıt Osmanlı'nın dördüncü padişahı, İstanbul'u ilk kez ve dört kez kuşatan padişahımız. Diğeri Yavuz Sultan Selim, sekiz yılda seksen yıllık iş yapmış padişah olarak anılan padişahımız. Hazinede mührü bulunan tek padişahımız. Hemen karşısı İstanbul'un fethi kompozisyon alanı. En başta İstanbul'u fetheden padişahımız Osmanlı'nın yedinci padişahı Fatih Sultan Mehmet'i, Suda sancak diken Ulubatlı Hasan'ı, demir döken, demir döven askerleri ve gemiyi karadan yürüten askerleri görmektesiniz. Kompozisyon alanının en başında ise Akşemseddin var. Fatih Sultan Mehmet'in akıl hocasıdır. Kendisi e, sürekli kullandığımız mikrop kavramının da mucididir aynı zamanda.
Mikrofon
Ve en uzun tahta kalan Osmanlı'nın onuncu padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman, Avrupalılar tarafından muhteşem Türk ve Büyük Türk olarak anılan padişahımız, dünyaya hakimiyeti olan bir padişahımız.
Arkadaşlarına.
Kafasındaki dört katlı taç Venedikli kuyumcular tarafından kendisine dünyaya hakimiyetinden dolayı tasarlanıp verilmiştir. Osmanlı Sultanlar alanımızdaki son padişahımız Osmanlı'nın on yedinci padişahı on yedi yıl boyunca görev yapmıştır. Tarihte alkol üretimini yasaklayan ilk padişahtır. Bağdat Fatihi olarak biliyoruz. Safavilerle yaptığı Kasr-ı Şirin Antlaşması ile günümüz Türkiye-İran sınırlarını da belirleyen padişahımızdır.
Ne diyorsun ya? Büyük
Bu alan Cumhurbaşkanlığı koğuşunda bulunan on altı yıldız ve ortadaki e, güneşin simgelendiği alan, yani tarihte kurulmuş on altı Türk Devleti ve son devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni görmektesiniz. Ortada Mustafa Kemal Atatürk'ü, etrafında ise on altı Türk Devleti'nin hükümdarlarını görüyorsunuz. Bu alandaki heykellerimizden Timur'un bir özelliği var ve Bayan Kağan'ın. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Rus antropologlar tarafından Timur'un mezarı bulunmuştur. Kafatası incelenerek yüz hatları gerçek şekilde çıkarılmıştır. Bizim müzemizdeki Timur heykeli de gerçek yüzüyle yapılan heykelimiz. Aynı şekilde Bayan Kağan da öyle. Devam edebiliriz isterseniz. Diğer gruplar ziyarete geldi. Hemen şöyle çıkabiliriz.
Ve burada özellikle değindiğimiz heykellerimiz oluyor çünkü yüzü birebir aynı olan heykeller. Atatürk'e baktığınızda
Bizim burası Cumhurbaşkanlığı korkusundan da
Saraya bebeği, bebeği duvarına çıkıyorsun başkan.
geçmişten günümüze kadar
Osman Kan.
Bu yol milli mücadelemizin ve komutanlarımızın anlatıldığı yol. İlk İzmir'e giren süvarilerin komutanı olan Fahrettin Altay, Çanakkale Savaşı'nda da başarılar göstermiş bir komutanımız. Yerli tankımız Altay tank ismini Fahrettin Altay'dan almakta. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin ikinci Mareşali, ilk Genelkurmay Başkanı ve ilk Milli Savunma Bakanı olan Fevzi Çakmak görmektesiniz. İngiliz birliklerine ateş etme emri vererek Kurtuluş Savaşı'nı fiilen başlatan komutanımız Ali Fuat Cebesoy, Bayındırlık Bakanlığı da yapmıştır. Karşısı Kurtuluş Savaşı kompozisyon alanı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkmasıyla başlayan büyük ve milli mücadelemizi ele aldık.
Afyon ne yok orada?
En önde askerlerimiz, arkada halkımızı görüyorsunuz.
Afyon.
Canıyla, malıyla bağımsızlıkları için büyük bir mücadele halinde olduklarını görüyorsunuz.
Sorun varmış. Afyon yok. Kafede var mı?
Yine en önde kadınlarımız var.
Eksiklik var burada. Başka ne diyelim şimdi?
Kadınlarımızın emeklerini unutmamak adına bir kere daha hatırlatmak amacıyla en öne kadınları koyduk.
En iyi oldu yürü.
Kurtuluş Savaşı'na Doğu Cephesi kahramanımız Kazım Karabekir.
Kurtuluş Savaşı'nın Afyon cephesi yok. Kocatepe yok mesela orada. Eksiklik mi var yoksa atladınız mı?
Yok, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Kocatepe'deki külliyesini e, koyduk ama atladığımız bir şey yok.
Ama onun ha, yazmıyor, yazıyor mu orada Kocatepe'deki
Yazmıyor. Biz onu, <laughs> evet. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin ikinci Cumhurbaşkanı ilk Başbakanı olan İsmet İnönü'yü görüyorsunuz yine.
açılışını koymuşsunuz? Tarih yok mu zaten tam değil mi?
Ben bir şey duymadım mesela. <laughs> Bunu da sizden öğrendim.
Tarih tabii. Ha. Çünkü Kurtuluş Savaşı Afyon'a geçtiği için dedelerden duyduğumuz lafı bu.
Evet. Evet. Evet.
Nereden sonra olacak.
Bir başka yazıt replikamız Kültigin yazıtı. E, aşağıda söylemiştik, Bilge Kağan'ın kardeşiydi Kültigin. E, Bilge Kağan'ın kardeşi Kültigin öldükten sonra duyduğu derin hüzünden dolayı bu yazıtı yazdırıp diktiriyor. Kardeşine olan minnetinden bahsediyor. Uç tarafı Göktürk alfabesiyle arka yüzü Çince olarak yazılmıştır. Yazıtta yine e, okunmaya başladıktan sonra ilk okunan kelime Türk kelimesi olmuştur. E, devam edelim.
Başlangıç. Savaş başlamadan önce başlaması lazım ki maya nasıl yoğurdu nasıl seversin öyle maya. Hayır hayır başkanım.